Arkadaşlar merhaba. T R T bir frekans ayarlayabilmek için kumandada menüye basıyoruz. Aşağı tuşta kuruluma gelip OK tuşuna basıyoruz. Burada manuel kanal ayarlamaya gelip tekrar OK tuşuna basıyoruz. Burada yapmanız gereken şey frekansı yüz on yedi doksan dört olarak kumanda üzerine tuşlamak. Polarizasyon yataydan dikeye geçireceksiniz. Sembol oranı üç bin olacak. Şebeke aramada sağ tıklayıp etkin diyeceksiniz. Burada sinyal kalitesini göreceksiniz. Ardından OK tuşuna basıp aramayı başlatacaksınız arkadaşlar. T R T birin yeni kanalları yeni bir kanal olarak size eklenecektir. En sonunda eklendiğinde arkada bakın T R T bir kanalları şöyle çıkıyor. En sonunda eklendiğinde e, ilk sıraya eklenmez, en sona eklenir. Kanal kısmında da en arkaya doğru gidin arkadaşlar. Artık e, Avrupa Ligi maçlarını bu sayede sorunsuz bir şekilde izleyebilirsiniz. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. Hemen bakalım gelsin. Bakın nereye gelmiş kanal. Şu anda en sona doğru gelmiş. Biz birinci kanaldaydık biraz önce. Artık T R T birin yeni kanalları da yeni kanal olarak da eklenmiş olacak ve maçı şifresiz bir şekilde izleyebileceksiniz.